Merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren iddaa tahminleriyle de karşınıza çıkacağım. İddiada da iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Umarım faydalı oluruz. Bugün oynanacak maçlarda ben Shakhtar Donetsk'in Bologna karşısında kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Şöyle oranlardan hemen açalım. Bence Shakhtar Donetsk çifte şans oynanabilir. Daha sonra ikinci maçımız Sparta Prag Salzburg. Bunda da ben 2.5 üst seçeneğini işaretledim. Erteleme maçında Samsun Başakşehir, bu maça girmiyorum. Bir sonraki maçımız Slovan Bratislava Celtic maçı. Celtic'in zorlanacak bir durumu yok aslında ama 1-0 2-0 kazanır diye düşünüyorum ama o yüzden handikap oynamayı tercih ettim. Bratislava gol de atabilir ama Celtic'e tek fark en az galibiyet önerdim. Daha sonraki maçım Manchester City Inter Milan. Bu maçta çok gol bekliyorum. Hemen açalım. Tabii internette sıkıntı var sanırım şu anda. Evet. Manchester City Inter maçında ise ben 2.5 üst seçeneğini tercih ediyorum. İki takım da bence gol atar ama City çünkü ilk yarıyı bence biraz temkinli götürecektir. Daha sonra ikinci yarı daha çok gol atmaya çalışacak ama Inter ilk yarıdan bir gol bulup avantajlı duruma gelmeye çalışacaktır. Diğer maçımız Paris Saint-Germain Girona. Girona bu sene çok, yani geçen senenin iyi takımlarından da ama bu sene çok formda görmedim. O yüzden Paris Saint-Germain bence bugün kazanacak. Son maçında kaç gün? 15'i Pazar günü Girona Barcelona karşısında 4 tane yedi. Bugün de Barcelona'da Paris Saint-Germain gibi bir takıma karşı hiç şansının olduğunu düşünmüyorum. Paris Saint-Germain'in galibiyeti 1.27 çok iyi. 2.5 üst 1.31. Ben bu maçta ilk yarı en az 2 gol olacağını düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 2 gol olur veya her iki yarıyı da ev sahibi kazanır. Oynanabilir. Ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Bence 2.69 mükemmel bir oran.
Bana göre yeterli. Şöyle açacak olursak Bologna Shakhtar Donetsk, Shakhtar çifte şans, Sparta Prag Salzburg 2.5 üst, Celtic Handicap Win, Manchester City Inter 2.5 üst, Paris Saint-Germain'de her iki yarıyı da ev sahibi kazanır. Evet. Toplam oranımız 12.88. Bence güzel bir oran. Hepinize bol şanslar diliyorum.